Merhaba arkadaşlar. Bugün dürümler karışıkla yapacağız. Arkadaşlar şimdi kapağını gösteriyorum.
Hop!
Hop!
Sürpriz!
Aa kitabın içinden çıktık. Nasıl yaptım ben bunu?
İşte yeni kitabımız. Yine çok güzel bir kitap oldu.
Bakın şimdi uçuyorum. Hoy! Oh! Kitabın kapağı da sertmiş.
Arkadaşlar, bu kitabımızda hem maceralar var hem de aynen şu anda gördüğünüz gibi artırılmış gerçeklikte animasyonlar var.
Atıştırmalık gerçekliği ben de çok severim. Patlamış mısır mesela. Hem gerçektir hem de atıştırırsın. Hoy!
Hadi vakit kaybetmeyelim. Maceralar bizi bekler. Durumlar karışık Necati abi.
Durumlar değil, dürümler karışık Şakirciğim.
Hop!
Dur beni de bekle. Hoy! Oo, aa sıkıştım. Göbeğim sıkıştı. Ah benim canım göbeğim. İttir ittir. Oh.
Evet arkadaşlar işte kitabımız böyle. Bazı yerlerinde de var. Hmm, neredeydi? Falan filan onları okutmayacağım. Çünkü az zamanımız kaldı. Bu da var. Durun arkadaşlar bakın şimdi. Bir tane daha arttırılmış gerçek var. Yapacağım şimdi. Açıyorum telefondan. İşte. Bakın. Yüklendi. Bakın şimdi. Bakın kapağında da gerçekleşiyor.
Merhaba. Arkadaşlar işte süper bir oyun. Arkadaşınızla ve ailenizle birlikte oynayabileceğiniz Eşini Bul oyunu. Hem de animasyon.
Durun. Olmadı. Hı. Bir dakika.
Merhaba. Arkadaşlar işte süper bir oyun. Arkadaşınızla ve ailenizle birlikte oynayabileceğiniz Eşini Bul oyunu. Hem de animasyonlu. Ayrıca Kral Şakir Korsanlar Diyarı filminin karakterleriyle. Süper! Bu harika oyun için sizi içeride bekliyorum. Yuhuu!
İşte arttırılmış gerçek. Öbürünü de okuyayım size.
Hello.
Hello.
Arkadaşlar, hayvan isimlerinin İngilizce okunuşlarını öğrenmek ister misiniz?
Yes patates.
Hem de Necati abinin animasyonlarıyla.
Muhteşem.
O halde sizi de bekliyoruz. Goodbye.
Bye bye.
Şimdi bunu dinliyoruz.
Hoppa! Arkadaşlar, çarpım tablosunu öğrenmenin en eğlenceli yolu için hazır mısınız?
İki kere sekiz on altı. Mis gibi yoğurt.
Dumantı. Bakın şimdi.
Hoppa! Arkadaşlar, çarpım tablosunu öğrenmenin en eğlenceli yolu için hazır mısınız?
İki kere sekiz on altı. Mis gibi yoğurtlu mantı. Ohoy.
<laughs> evet, tekerlemeler ve animasyonlarla dolu muhteşem eğlenceli çarpım tablosu kartları burada. Hadi bekliyoruz sizi de. Hop!
Beni de bekle. Altı kere altı otuz altı. Necati'nin bıyığı yolda kaldı. Heyo.
İşte arttırılmış gerçek. Böyle telefonumuzu tutuyoruz. İçinde de kartlar var efendim göstereyim. Poster. Alın. İşte bu. Ee, Dur. İşte evet arttırılmış gerçeği gördünüz. Diğerlerinin de içinde kart var. Mesela bu. Bunun içinde de kart var bakın. Bunun içinde de kart var. Böyle. Hepsinde bir kart var. Ama bunda yok. Bu normal kitap sadece. Ha, Gördünüz mü? Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dın.